Discordian Gamers'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Splendor Cihan, namı değer Görkem. Bugün dedim bari bir Call of Duty Black Ops iki e, şeye gireyim dedim. E, zombiye gireyim dedim. Ses kapalı lan, ha. Ses kapalı. O yüzden e, benden ses beklemeyin. Oyun içi ses beklemeyin. Nedeni ise şey arkadaşlar, e, çok yankı yapıyor. Hani ya sen illa böyle dayak istiyorsunuz yani, her neyse. Sebebi ben de pek bilmiyorum. Şey ya, yankı yapıyor. O yüzden de olabilir hani. Yankı yapıyor diye sesi kapattım. Kendi sesim geliyor e, en büyük ihtimal size. Sen bana nasıl vurursun? Şöyle bir build yapalım. Asiktir. Headshot, headshot. Sana da bir tane. Ulan headshot atıyoruz, ölmüyor adamlar ya, her neyse. Bundan sonra bu bir artık seri olur. Ee, isterseniz co-op oynayabiliriz. Oyun orijinal zaten. Onun dışında multiplayer gelebilir mi? Gelebilir. Hani artık kanalda biraz boş ee, olmuştu. O yüzden biraz kanal için de video çekeyim dedim. Öleceğiz mi ya Rab? Öleceğiz mi? Ölmeyeceğiz. Ölmeyeceğiz. Böyle kolay kolay ölüp gitmek yok, kolay kolay ölüp. Arada küfürler olabilir. Her neyse. Oy. Oy. Hadi sen de sen de headshot. Olmuyor ki ama böyle. Neyse şunu bir şu silah lan. Şu silahı bir değiştirip lan ölme. Ha. Şu silahı nereden değiştireceğim lan? Nerede pompalı var ha? Ee, niye böyle kastı lan? Ha neyse. Oy, çocuk muydu lan o? Neyse, beni bağlamaz abi. Çocuk olsun olmasın yine de sonunda öldürecektim yine. Hemen şuna bir mermi döşe. Ee, şu kapıyı aç abi. Ama seni abi, oy. Ne oluyor? Ya Rab, her neyse. Şu kapıyı aç da. Şimdi şu kapıyı da kapat. Ee, buradan puşlar gelecek tabii ki de. Görüyorsunuz şuradan. Ben seni bununla alsam alır mıyım? Alamam. Niye? A- Allah belanı sen şerefsiz. Kırık kolla tutunuyor.
Lan! Öldük be. Yapma be. Neyse bu çok kişiyle oynandığı için. Her neyse bir el daha oynayacağım. Ulan tam da kalkarken olmaz ki be. Yapma bunu ya. Hem o nereden geçti lan öyle? Nasıl geçti hiç anlayamadım ha. Neyse. Ben bir tane daha oynayacağım. Gördüğünüz gibi abi oyun orijinal. Hani. Ah, bu da inanmayanlar. Hadi. Green Run. Yine şey ya. Aynı harita. Bir de yarım saat burayı bekle. Oh tam olsun. Artık oyunlarda oyun sesi açmamayı düşünüyorum. Ya açarım da hani bunun bir çözümünü bulamadım ben. Oyunun sesi şey hani böyle sanki başka yerden açılıyormuş gibi. Tek bir yerde olmuyor hani. Çok net geliyor, bazı arkadaşlar çekiyor. Benimki hani stereodan kaydetmiyormuş gibi böyle yankılı bir biçimde gibime diyeyim. Öyle hani. Onun çözümünü bulana kadar e, oyunlar böyle sessiz devam edecek. Bir tek benim sesim ol- olacak. Bu arada Black Ops'un e, multiplayer'ına başlayacağım. Single player'ına başlamayı hiç düşünmüyorum. Çünkü aslında single'a başlasak daha iyi olurdu ama multiplayer daha hoşuma gidiyor. Rezil olmak böyle. Zaten şu son sıralar internetim acayip bir kesilmeye başladı. Hani günde en az on beş defa kesiliyor.
Update.
Yapacağım onu bile bilmiyorum, hani şaşırmış durumdayım. Neyse ya, biz oyuna geri dönelim.
Black Ops iki
Multiplayer'da at, altmış demeyeyim de kırk level falan ya da otuz level üstü, ben <laughs> üç level falanım hani. İnsan kendini bir çömez hissediyor ya. Ama onları da geçeceğiz inşallah, her neyse. Zaten şu oyunu aldırma sebebim zombi modu. Black Ops birde de oynuyordum PlayStation'da. Çok güzel sarıyordu. Ee, dediğim gibi videonun başında dedim, isterseniz beraber oynayabiliriz zombi modu.
Olur.
Hem de böyle keyifli vakit geçiririz hani.
Ee, hadi gelsin bir zahmet. Hadi gelsin. Hadi gel. Hadi. Seni mi bekleyeceğim ben? Call of Duty Black Ops iki. Ee, al işte error veriyor. Neyse, ben şansımı deneyeceğim bir daha. Solo play oynayacağım. Solo. Seç lan seç. Bu sefer başka bir harita mı oynasın? Şurayı hiç oynamadım. Şurayı oynamak istiyorum. Start match. Ha, şuradan mikrofon bastım bir iki de. Kısa zamanda bir D L C'sini daha almayı düşünüyorum oyunun. Güzel. Hani böyle salakça yerler olmasa çok sevineceğim o yüzden. Hadi be ya, bir de bunu bekleyeceğiz. Tam bir zulüm ya. Bu beklemesi tam bir zulüm. Bir de benim bilgisayar yavaş olduğu için. Bir dakika. Neden gitar çalıyorsun diyeceksin. Diyeceksiniz. Oyun mesela loading'deyken <laughs> gitar çalmayı ben çok seviyorum. Bu arada gitarın akordu bozuk. Copyright yer miyim bilmiyorum. Neyse, yersek yiyelim. Hadi be ya arkadaş, şunu beklemek de ne kadar çok şey ya. Hadi. Böyle yaparsa oyunun sonu kötü olur.
Bu arada çekiliş yapacağım beyler, haberiniz olsun. The War Z hiç sevmediğim bir oyun. Takas hesap almıştım. Ondan bana kalma. Ee, bu hesabı size vereceğim. Hesap ve girdik. Oo, burası daha mı bir güzel lan? Dan niye böyle oy anasını kasma görün, kasma. Kasma görün. Başka kimse de kasmıyor böyle güzel. Başka kimse de kasmıyor yani. Bir tek ne zaten ne bok olursa gelir beni bulur. Neyse artık <laughs> mecbur. Çekeceğiz artık. Neyse bu ne? F Topay. Anlamıyorum ki bir şey. Neyse şurada hemen öleyim de. Ya da şu görüntüyü biraz düşürsem mi la? Görüntü kaçta? Low'daymış la zaten. Vay be. Rezil olduk be. Neyse. Şu zombiler nereden geliyor? Ulan acayip kasıyor. Kasma. Ulan Allah belanı vermesin senin. Çık çık. Ağzına akıttığımın kızı. Çık. Seni gidi sütü sübyan. O buradan dışarı çıkabiliyormuşuz. İyi. İnşallah ölürüm de. Lan şu otuz zombi sandım. Neyse. Oradan bir bok mu geliyor? Asiktir. Hadi öl. Sen de öl. Yes motherfucker. Neyse. Ee, revive cost. Ha tamam. Şimdi biz bunu içtim bir revive'lanabileceğiz mi? Bu ne? Bu ne ya? Bu, bu haritada hiç bilmediğim şeyler var. Ve yanıyorum. Ee, başka zombi yok mu yani? Bunu bana ima etmeye mi çalışıyorsun? Ne yapıyorsun? Ha buradan gelebilirler. Aa geliyor. Aa geliyor. Neyse. Ya ölmek de hiç istemiyorum. Allah belanı. Gel gel. Öldük.
Öldük mü? Yok. Şu aha canlandı. Niye böyle salaklık yaparım ki? Lan! Lan! Lan beynine boşaldımın. Siktir git. Neyse. Her neyse. Bir başka ilk serinin e, e, ilk serinin anlayın artık, ilk serinin ilk bölümüne hoş geldiniz demeyeceğim. <laughs> Neyse. E,